Evet. Herkese merhabalar. Nadir kalan araçlardan bir tanesi bu. Mira Solido üretici desem sanırım ne demek istediğim daha iyi anlaşılacak. bin dokuz yüz kırk dokuz model Ford. yedi yüz kırk gram kadar bir ağırlık, yirmi altı santimetre kadar da bir boyu var. Model oldukça eski üretim dediğim gibi. O yüzden nerede benim fırçam? Toz tutma ve harelenme sorunu maalesef artık olmaya başladı. Ben de daha hiç cila atmadım modeli. Sanırım cila atarsam biraz daha toparlarız bunu. Şöyle gözüme batan birkaç tane yer var. Videoda rahatsız etmesin sizlere. İnşallah dikkat çekmez. Evet, modelimizin ön motor kaputu, kapıları ve arka bagaj kapısı açılıyor. Sade, basit bir model bu. Ama işte tekerleri direksiyondan aktif. Kapılarının açılması, kapanması gayet hoş. Koltukları yatar. Şu şekilde. Teker aks bağlantıları orta düzeyde. Ayna ve kelebek camlar çok hassas. Arka tarafı da zaten basit, sade bir yapısı var. Bagajımız da tozlanmış. Onu yine fırça atalım. Ben de bantlarını daha yeni açtım modelin. Bende de kutuda bekliyordu. Video çekebilmek adına şu an ben de sizlerle birlikte ilk defa inceliyorum modeli. Alt detayımız. Kocaman yazmışlar Ford bin dokuz yüz kırk dokuz diye.
Evet, tekerleri gayet büyük, sağlam. Şöyle üstü. Ben de bin dokuz yüz elli Maisto'su var bu aracın. Birbirlerine benzer modeller. Kalıp olarak Solido'nun tabi Mira, Mira Solido'nun biraz daha ufak kalıbı Maisto'ya göre. Tabi mesela Maisto'da olan süspansiyon detayı yok bunda. Ya bu araçlar birbirlerinden tabi model olarak farklı araçlar. Ama fikir vermesi açısından şöyle yani getireyim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.